Yemeği çok istiyordum ve sadece bir pizza aldım. Yazık. Wow. Ben de sana çok üzüldüm ama neyse ki çok daha fazla pizzam var. Sen deme. O zaman kulemi henüz görmemişsin. Bak o kadar çok pizza var ki gökyüzüne kadar uzanıyor. Olala. Ama önce en az şanslı olan yiyor. Yani Diana. Yeter ama bu hiç komik değil. Önce ben yiyeceğimi biliyorum zaten. Ve bunun için çok mutluyum. Sade bir pizzam olsa da hala çok lezzetli ve sıcak. Peynirin nasıl uzandığına baksanıza. Güzellik. Wow. Parmaklarını yersin. Hey nereye çöp attığına dikkat et. Ne fark eder ki önemli olan benim için lezzetli olması. Yeter ki şunu. Tamam senden bıktım artık. Artık bana atmaya karar verdin? Al cevabını işte. Çok komiksiniz. E sadece bana kimse dokunmuyor. Bu arada benim de pizzayım hem zamanı. Evet Diana haklıydın. Pizza çok lezzetli. Bir fikrim var. Elini kirletmeden çok kolay bir şekilde nasıl yiyebileceğinizi biliyorum. Lavaş ekmek gibi katlayabilirsiniz. Şimdi hem lezzetli hem de kolay. Hmm, ne kadar lezzetli yiyorsun. Bakın şimdi size pizzayı ne kadar çabuk yiyebileceğinizi göstereceğim. Nasıl peki? Bu çok havalı. Vay canına bu kadar pizzanın bir kişinin ağzına sağabileceğini hiç düşünmemiştim. Tabii ki Daha Dahası böylelikle aynı anda birkaç Oş. pizza yiyebilirim. Görünüşe göre işler planladığım gibi gitmedi. Şimdi ne yapacağım? <laughs> Hadi ama neden endişeliyorsun? Şimdi tüm pizzalar bizim oldu. Ve onu yiyebiliriz. <laughs> Pizzalarım nerede? Utanmıyor musunuz? Onları yüzsüzce çaldınız hırsızlar. var bağırma. Çok açtık sadece. Sonunda bir zaman hastayabilirim. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. <laughs> gerçek kule düşüşü. Oh. Aynen. Ama kule basit değil. Çok ama çok lezzetli. What? Aa, sosis kaldı. <laughs> Sadece bir tek tak mı? Bir tane işi geldi doyamam ki. Elinde bir kutu var. Leanna'nın elinde ne olduğuna bak. <laughs> evet bakın ne var bende. Bu sade bir kutu değil. Kocaman bir tiktak kutusu. Bu çok havalı. Ama önce Lili yiyor. Biliyorum. Kola tadında tiktak var bende. Ve kolayı çok seviyorum. <laughs> lezzetli ama çok az. Beni <laughs> şimdi senin sıran. Okay. <laughs> Yaşasın. Her zaman lezzetli bir şeyler yemeye hazırım. Bu ne? Şeker neden çıkmıyor? Hemen ağzıma dökülsün. <laughs> Mary tüm şekerlerini kaybetti. Oh, no. İşte biri. Masanın üzerinde olsalar bile onları hala yiyebilirim. Daha doğrusu pipetle içime çekebilirim. Yeah. İnanılmaz. Yana geri sadece sen kaldın. Yaşasın sonunda tüm bu tikrakı yiyebilirim. Oh. Wow. Baksanıza bir sürü. Ne kadar lezzetli. Evet Lezzet, lezzetli. Belki bizimle de paylaşırsın. Sen de bir sürü var. Paylaşmak mı? Daha neler. O kadar lezzetli ki hepsini kendim yiyeceğim. Tabii ya. Diğer bir kutu bile olsa gizlice nasıl çalacağımı da bir fikrim var. Eğer bu taraftan elini uzatırsam kesinlikle bunu fark etmeyecek. Meri elini aç Şimdi tek yiyeceğiz. Hey nereden aldınız onu? Bunlar benim şekerlerim. Peki bit denessiz. Şeker tabancasından ateşe hazır olun. Alın. Please. <laughs> Yeter dur ya görüyoruz ki şunu. Şekerlerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Doğru. Bizi çeken ateş ediyor. Bunlar da çok lezzetli mermiler. Onları ağzınızla yakalayabilir ve yiyebilirsiniz. Bu daha hiç mi Alın. Sanırım mermilerim bitmiş. Yardık yiyecek hiçbir şeyim yok. Ama biz doyduk. Teşekkürler Diana. Vay no. canına bu kadar sarımsakla ne yapacağım? Aynen. bende de bir sürü. Şansınız yok kızlar. Sadece bir sarımsağım var. <laughs> Ama onu ilk yiyen sensin. Okay. Ne olmuş yani? Sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Şimdi onun kabuğunu temizleyeceğim. Yoksa onunla çok rahatsız edici. Vay canına bu harika bir yol. Siz ne sanıyordunuz? Şimdi onun çok havalı yemek kalıyor. Oh, hayır böyle yiyerek bir şey yemek istemiyorum. Burası yüzünü görmeliydin. Sen ne yardımcı olmanı biliyor musun? Sarımsak izici. Onun yardımıyla sarımsak yemek artık bu kadar da tatsız olmayacak. Hadi Lele ağzını aç. Sana yardım edeceğim ve sarımsağı oraya sakacağım. Hayır teşekkürler. Almayım. Aç ağzını. Kendin açmayacaksan sana yardım edeceğim. Nasıl peki? Sarımsağı beğendin mi? Hayır korkunç bir şey. Hayatımda hiç kötü bir şey böyle denemedim. Ay özür dilerim. Çok pis kokuyor. Şimdi de bu pisliği koklamalıyız. Lili nefesi kanalizasyon gibi kokmasın diye al bu sakızı. Ama teşekkürler. Sakıza kesinlikle hayır demem. Bir şey de Şimdi sanki bir sarımsağı hiç yemedim. Şanslısın zaten sarımsağı yedin. Ama ben bunu şimdi yapacağım. Hmm. Ya onu neden yemem gerekir ki? O çok güzel. Boynuna takarsam ve mücavir olarak kullanabilirsen daha iyi olur. Hayır. Kurallara göre onu yemelisin. Öyleyse afiyet olsun. Boncuk fikrini işe yarayacağını umuyordum. Sen de çok kötüsün Diana. Makinede sarımsağı böyle ısırmayacağım. Daha iyi bir fikrim var. <laughs> sarımsakları hızlı ve iyice temizlemek için bir bardağa dökmeniz ve iyice sallamanız gerekir. Öyleyse tüm kabuklar orada kalacak ve sarımsaklar temiz haliyle yiyebileceğim. Wow. Bakın oldu işte. Deneyebilirim. Come on. Ay, Lili haklısın. Sarımsak çok tatsız. Sanki çöp kutusunu yedim. Odanın kokusu da şimdi öyle kokuyor. Ama sorun değil. Böyle iğrenç bir kokuyla bir ne kadar çabuk başa çıkacağımı biliyorum. Hans bize yardımcı olacak. Koku ağzından çıkana kadar hiçbir hizmize yardım etmeyecek. Şimdi ne yapacağız? Tabii. Her nefesin kokuyorsa ona spreyi sıkmalısın. İşte. Sanırım sprey bitti. Tamam koku da gitti. <laughs> Aynen koku yok. Tadı berbat ama. <laughs> Diana şimdi sarımsak yeme sırası sende. Kızlar yalvarıyorum. Tüm bunları yemeyebilir miyim? Yapamazsın ye. Sana inanıyoruz. Umarım kusmam. Şimdilik diyanıyorum. Yine de ben güçlü bir kızım. Birkaç dilim sağa dayanabilirim. İğrenç. Yiyemiyorum. Vay canına. Onu kabuğuyla yiyor. Vay be. Çok az kaldı. Bu pislik ile başa çıkmalıyım. Dikkatli ol. Çöp atma bize. Bize doğru uçuyor. Umurumda değil. Şu an umurumda olan tek şey nefesimin çöp kovası gibi kokması. Evet berbat bir koku. Ama bize neyin yardımcı olacağını biliyorum. Eğer bu kokudan kaynağını kapatırsak ondan kurtulacağız. Aa, nefes alamıyorum. Yardım edin kurtarın. Umarım hayattadır. Hey. Tabii hayatta. Sadece bu kokudan mı yıldı? İyiyim hayattayım ben iyiyim. Özür dilerim Diana bari kokmuyor şimdi. Olamaz bu yeni iPhone. Bu hiç modern bir alete benzemiyor. Hmm, ne tanıdık bir koku. Bu çikolata. Afiyet olsun. Bu arada yeni iPhone'u inceleyeceğim. <laughs> Alo. Neden hiçbir şey duyamıyorum? <laughs> Seni yüzmek istemem ama o da çikolatalı. Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ama her şeyi yedin. Yemeğimiz nerede? Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok. Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu Twix çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea bana da bir şeker ver. <laughs> Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi. Çok fazla çikolatam var. Chelsea ne istiyorsun? Paylaş. Hayır. Aç gözlü. Ama neyse. Şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim. Ne canına? Çikolatalı mısır. Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala mısır mı yiyeceğim? Oldukça iyi. Pekala geriye hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var ne yiyeceğimi biliyorum. Bu tane bir saksı ekeceğim ve iyice sulayacağım. Vay canına yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim. Bunu burada bırakıp sulayacağım. Benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benim pisi biz sanat eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ah eriyorlar. yeriyorlar. Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz. Süt çok daha iyi. Vay canına. Altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı. Ne küçük bir burger. <laughs> Seninki gibi değil Emma. <laughs> Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. Bu <laughs> kadar büyük bir burgerin nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. <laughs> Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. <laughs> Çünkü burgeri istemiyorum. <laughs> Vardın ana tatlı patates kızartmasını nasıl fark etmedin? Nefis. <laughs> Mentos'u koladan daha severim. Üzgünüm ama benim. <laughs> ne garip bir renk. <laughs> Bu sıvı çikolata. Belki benim mentosum da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke ona kolayıyla ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini biliyordum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin. Bu şekerlere bayılırım. Tatlı kahvaltından daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana da versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. Ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu. Bu gerçekten lezzetli. Harika. Güzel boncuklar. Benim de bir kolyem var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Vay canına inciler çikolatadan daha iyi. Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Neden benim kolyem kırıldı? Bilmiyorum. Bu beklenebilecek en kötü şey. Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak tazecik çileğim var çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. <laughs> Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir. Hayır. Bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma, derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Hadi Harika. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunu yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? Afiyet olsun.